Bana böyle huzur veriyor ya. O rengin böyle kızlar açısından bence olumlu bir yapısı var. Mor renk kadınların genelde vazgeçilmez bir rengidir. Hem rengin tonu olarak hem de verdiği güven olarak. Mesela ben mor giyinince daha özgüvenli hissediyorum. Böyle bilmiyorum, benim için çok değişik bir renk. En sevdiğim rengin olması nedeni de bu zaten. Morun anlamı bence özgüven ve tutku olabilir. Çünkü bence bu kadınların bir simgesi. Kadınlar bundan hoşlanıyor ve bu renk bence kadınların vazgeçilmez bir şeyi. Onun için.
Güzel renk hayata canlılık veriyor, insana mutluluk veriyor. Bu rengin kadınları temsili değil. Kendilerini o şeyde görüyorlardır. O renge sahip görüyorlardır.
Mor rengi seviyorum. Nedeni feminist olmam. Bence feministliği yeterince yansıtan bir renk. Yani bence kadın denince akla ikinci olarak mor renk gelir. Yani dediğim gibi bir renk, bir nedeni yok. Sadece beni çekiyor. Daha çarpıtıcı bir renk olduğu için olabilir. Bence.
Evet, mor güzel bir renktir. Çünkü ilgi çekici bir renk. Renklerin hepsi güzeldir ama mor böyle mor yani güzel bir renk. Morun anlamı bence güç olabilir. Yani mesela kırmızı çarpıcıdır, göze çarpar, dikkat çeker ve çekici bir renktir. Ama mesela mor böyle güçlü gösterir. Daha çok aklı temsil eder bence. Kadınlarda mesela gücü daha çok temsil eden bir renk olarak kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Kadınlarda mesela bir eylem olduğunda veya bir propaganda olduğunda mor rengi sıklıkla kullanılan bir renk. Mor rengi dikkat çeken bir renk. Kullanılmasının elbet güzel bir sebebi vardır. Mor hem yumuşak hem aynı zamanda zekayı hem de gücü temsil ediyor bence. Yani benim düşünceme göre. O yüzden bence kadınlar da hani böyle hem yumuşaktır hem sert yanları vardır. Aynı zamanda zekidirler. Belki o yüzden olabilir.
Moru seviyorum, mor rengini. Hoş bir renk, değişik bir renk. Mor. Ne bileyim, kıyafetlerde güzel duruyor. Oh, anlamı yok yani. Hani aşk, sevgi falan belirtmiyor zaten. Huzur, rahatlık mıdır? Öyle hissediyorum. Biraz böyle leylak rengine de benziyor ya, eflatun karışımı falan. Öyle hissediyorum. Belki kadınların hepsini seviyorum moru. Hoş. Yani rengi hoş görünüyor. Renk hoş yani görünüyor. Başka bir anlamı yok bence. Kişiden kişiye değişiyor tabii.
Çünkü cıvıl cıvıl hayat dolu bir renk. Melankolik bir renk diye biliyorum. Kadınlar da çok melankolik olduğu için, çünkü duygularını hep en zirvede ve sürekli değişerek yaşıyorlar. O yüzden herhalde.
Mardin Haber, gazete ve web TV ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web TV'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim 0542 542 77 12.